Berkay Ağaç işaretini verdi, maç başladı. Keyifli seyirler diliyorum. İleri uz bir kullanacak. Ceza sahası bir hayli kalabalık. Emir içeriye baktı şöyle. Şimdi ortasını yaptı. Orada sekti, kaleci top alıyor. Gökhan kulübünden katıldı. Batman Petrolspor'a savunma arkasına gönderdi. İçeriye doğru ve top ağlara gidiyor. Omar İmeri atıyor. Maçın elli yedinci dakikası. Bünyamin Mustafa Omar İmeri'ye doğru. Omar İmeri topu aldı. Samet karşılıyor. Şimdi çıkardı. Semih Karadeniz ve ağlara gidiyor. Semih Karadeniz. Durum üç sıfır oluyor. Ben Ahmet. Mustafa Çeçenoğlu savunma arkasına Bünyamin'in koşusu var. Kaleci dokundu ama Bünyamin kale boş ve top ağlara gidiyor. Bünyamin atıyor. Maçın yetmişinci dakikasında Ege orada bir şut, savunma karşılıyor. Alperen. Omar İmeri topu aldı. Omar İmeri gidiyor. Omar İmeri karşı karşı. Omar İmeri ve top ağlarda. Omar İmeri atıyor.